Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tatlım, sevgili Top 1'im. Sıradaki burcumuz Top 1 dediğimde anlıyorsunuz değil mi kim olduğunu? Tabii ki siz sevgili oğlaklar. Oğlakların 1 Aralık 15 Aralık, pardon 1 Aralık 15 Aralık nedir ya? 15 Aralık 31 Aralık genel enerjisine bakıyorum hayatım. Bakalım siz sevgili oğlaklar neler yaşayabilirsiniz, neler yaşamanız mümkün, nelerle karşılaşabilirsiniz, aşk, para, sağlık, bununla ilgili enerjiniz neye yüksekse bu çıkacaktır bu arada. Şimdi tatlım diyor ki bakalım bu neyle ilgiliymiş bu hasretin senin, önce ona bir bakalım. Evet, burada diyor ki oğlakların olgun erkekleri gerçekten çok özlemişler. Karşılarına bir kadın var. Bunlar ayrılmışlar bunlar. Artık barış kararı alacaksınız diyor. Sen o hasretini çektiğin durumdan kurtulacaksın. Çok özlemişsin diyor. Fakat tatlıya bağlanacak, artık barışacaksınız diyor resmen. Ve gerçekten diyor, yani şurada gerçekten barışacaksınız diyor. Evet, hadi iyi başladınız. Burada bir takım oğlaklar da diyor ki hayatım sen diyor ki beklemeye almışsın diyor. Beklemeye aldığın şey seni duygusal olarak o kadar diyor gelgite sürüklüyor ki diyor. Çünkü diyor burada çok ikilemli bir şey var. Karşında diyor ya çok ikiyüzlü biri var ya alkol bağımlısı biri var. Bir şekilde ikilem yaşıyorsun. Bu seni duygusal olarak çok yıpratıyor diyor. Bu belirsizlikten sıkıldın sen artık diyor ve sıkılacaksın. Bir haber alacaksın diyor bu durumun üstüne. Aslında haber diyor güzel bir haber ama senin para, bu tamamen para aşkım. Bu bahsetmiş olduğum durum tamamen para. Alacağın haber diyor çok şanslı. Sen yine de diyor kafanda böyle şüphelerin, soru işaretlerin olacak ama senin bu durumu affetmen lazım diyor. Evet. Ve affettiğin şey senin para, paranın da sana geleceğini söylüyor ama tamamen senin kararınla ilgili. Bak bekledin diyor o kadar. Evet, sana ikiyüzlülük yapılmış olabilir. Bir şekilde sen belirsiz bırakılabilirsin. İş anlamında duygusal olarak çok gelgit yaşamış olabilirsin ama şanslısın diyor. Çünkü o para dönüyor, seni affediyor diyor. Sadece senin vereceğin karar doğrultusunda ya para affedilecek ya da hala sessizliğini koruyacak. Yani çok iyi karar vermen gerektiğinden bahsediyor burada aslında.
Aşkım birileri burada galiba ayrılmış. Dur bakalım. Ay evet. Bunlar mahkemeye kadar gidiyor. Belki de ayrıldılar yani. Ama çok büyük bir pişmanlık var. Evliliklerinde ya da çok iyi giden ilişkilerinde şefkatli, çok şefkatli de bir böyle koruyup kollayıp sevdikleri birbirine bir durumun olduğunu, fakat ayrılıkla ilgili de hata yapıldığını söylüyor. İlişki, beraberlikle ilgili hata yapılmış. Aslında ayrılıkla değil. Evet, burada da şunu çok net söyleyebilirim. Bu ayrılık hikayesinin altında resmen böyle kardeş ya da kardeş gibi görülen biri var. Yani hani derler ya, her şey onun başının altından çıktı. O böyle kardeş ya da kardeş gibi görülen kimse, o sanki bir tık böyle ön ayak olmuş, bir tık böyle gazlamış gibi bir durum söz konusu. Ama o biten ilişki içinde gerçekten iki tarafında çok pişman olduğu gözüküyor. Tatlım. Evet. Sevgili Oğlak, bakalım. 15 Aralık, 31 Aralık genel enerjin neymiş? Kartlar bana sizinle ilgili ne tüyolar verecek, neler yaşayabilirsiniz ona bakıyoruz. Aşk, para, sağlık. Bazı kartlar 2-2 geliyor ve bunları hiç engellemiyorum. Çünkü orada olmaları gerektiğini düşünüyorum. Şimdi hayatım, bir burada tamamen evet aşk var. Bu gerçekten aşk. Kendini geri çekmiş oğlak kadınları var. Şehvet, tutku, işte coşkusu çok fazla olan yeni bir başlangıçtan kendilerini geriye çekiyorlar. Bunu yaşamamışlar yalnız. Hani diyemem ki evet yaşadınız siz bunu. Yaşamadan kendinizi geriye çektiğiniz gözüküyor tatlım. Yani aslında bir şans verilir mi? Bakalım verilir miymiş? Acaba kendinizi geri çekmeniz şunu söylüyor. Diyor ki oğlakların diyor olgun kadınlarının kendini geri çekme sebebi hayallerindeki sabitliklere. Yani şöyle, hani benim hayalim var ilişkiyle ilgili, bu adam, burada şunu söyleyebiliriz. Adam evlidir. Kadının hayali evlenmektir. Ben evlenmek istiyorum der. Bu ilişkiyi istemez. Burada net verebileceğimiz örnek bununla ilgili bu. Çünkü hayallerim var benim diyor. Benim hayallerim sabit, sen benim hayallerime aykırı geliyorsun diyor resmen.
Burada çok güzel bir başlatma olmuş ama bu işle mi alakalı, aşkla mı alakalı bilmiyorum. Bu arada aşk açılımı yapmıyorum. İşle alakalı bu. Ama oğlaklarda her zamanki gibi full aşkta çıkıyor yani. Tatlım diyor ki sen diyor bir başlatma yaptın. Aslında diyor çok da güzel bir şeydi diyor o. Sonrası diyor sen bu durum, bu güzel başlangıcın içinde kısmetinle paranla ilgili yaptığın başlangıcın içinde öyle bir şeyin içine düştün ki daha başlatmadan yıkım yaşayacaksın diyor. Yani başlatmadan o yıkımı yaşayacaksın. Bu öyle ki kartın temel anlamında barınan hani kendi yaptığından utanacaksın gibi bir ifadesi var o kartın. Ve bir şeylerin yıkımını yaşayacaksın. Ve kısmet olarak da sürpriz, ya parasal olarak da sürpriz bir şeyle karşı karşıya kalacaksın diyor. Yani bunun üstündeki sürpriz güzel çıktı ama buradaki bu tamamen toparlayacaksın diyebiliriz aslında. Yani önce yani başlatman var. Burada örnek olarak şunu söyleyebilirim tatlım. Mesela çok güzel bir işe girmişsindir. Güzel de para kazanıyorsundur. Sonra örnek tamamen bu kumar batağına düştün. O parayı batırdın. Ondan sonrasında bu durumdan tabii kendi kendine utanç duydum. Ben nasıl böyle bir işin içine girdim diye. Ama sonrasında tekrar durumu toparlayacağından bahsediyor. Örnek olarak net örneğim bu olabilir. Burada fedakarlık yapılan bir durumun karşısında sevgili oğlak fedakarlık yapmış ama güveni sarsılmış çok ve bir değişim yaşayacak bir bunlar ayrılıyor. Net %100. %100. Burada çünkü oğlan güvenini sadakat konusunda yıkan bir grup insan var. Oğlak da diyor ki ben bir değişim yapacağım artık, ben bir geçiş yapacağım ve gerçekten şunu söyleyeyim mi, çok net, bir daha asla arkasına bakmayacak şu oğlaklar. Yani gerçekten bitecek ve dönüp arkasına bir daha asla bakmazlar bunlar. Yani çok bir kısmı için net öyle, belki bir kısım bir ihtimal. Yani çok büyük ihtimal de vermiyorum bu arada. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.